Arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Benim bir hakkım olduysa hepinize helal olsun.
Yemem, al biraz.
Ben 1998'den beri Milli Eğitim Bakanlığı'nın aşçı olarak görev almaktayım. Ben çeşitli okullarda hep hizmet vererek, eğitim vererek, aşçı yetiştirerek çalıştım. En sonunda 2014'te Nazmiye Demirel Kız Meslek Lisesi'nde göreve başladım. Nazmiye Demirel Kız Meslek'ine atandığım zamandan beri ve bu kız öğrencilere, başka okuldan gelen taşımalı öğrencilere severek yemek yapıyorum. Bu severek yemek yaptığım idarem tarafından hep beğenildi.
Hep yanıma gelen insana temiz olun, yemeği öğrenin. Bu öğrenciler bizim çocuklarımız. Değil şunu bunu. Hep kendimize ve kendi çocuklarımıza severek bu yemeği yaptık. En sonda çocuklara bir döner yaptık. Bu döneri yaptıktan sonra, herkese yedikten sonra hiçbir şeyden haberim olmadan ve oturdum, yemeğimi yedim. Arkadaşlarla, mutfaktakilerle vedalaştım. Bir baktım müdür bey beni aradı. Dedi Ali Usta senin bir imzan var. Neyse odasına gittim. Bir kahve sağ olsun ısmarladılar. Kahvemi içtim. İçtikten sonra dedim vedalaşayım, dedi buyurun. Kapıyı açar açmaz ve bu <clears throat> karşılamayla karşılaştım. Duygularımdan dolayı ağzımdan kelime çıkamıyordu. Ağlamaktan kendimi zor tuttum. Ve bu duyguyu Allah herkese nasip etsin. Böyle güzel <clears throat> bir ayrılışı herkese nasip etsin.
Elbette. Şimdi Ali Usta'yla 7 yıla yakın beraber çalıştık. Öncesinde de tabii ki tanışıklığımız vardı. Benim de yerli olmam açısından. Ali Usta öğrenciler için, bizim için, okul için gerçekten bir değerdi. İşini severek yapan bir kişiydi. Ender bir kişiydi. İşini severek yapan ender kişi. Şimdi işinizi severek yaptığınızda bu size mutluluk olarak yansır. Aynı zamanda işinize de yansıtır. Başarılı eder sizi. Ali Usta da böyle bir şahıstı. Süresi doldu, emekliye ayrılmak istedi. Biz de bir nebze de olsa kendisini mutlu etmek adına böyle bir yola başvurduk. Sürpriz yaptık kendisine. Oldukça böyle kapıdan çıkarken ben arkasındaydım ama fark ettim. Yani kısa bir şok yaşadı. Zaten koridor boyunca ruh hali yüzüne de yansıdı. Oldukça duygulanmıştı. Sonrasında da kendisi de söyledi. Konuşamadı. Bayağı bir duygusallaştı. Bu bizim öğrencilerin kendisine yaptığı küçük bir jestti. Emeklilik hayatında kendisine başarılar diliyoruz.
Çok sağ ol.
Ali Usta'nın gitmesi tabii ki bizi çok üzdü. Kendisi o kadar evet, bize bir baba gibi gerçekten. Asla baba yokluğunu bize hissetmediği için çok teşekkür ederiz. Şu anki yemeklerimiz de güzel ama keşke Ali Usta'ki gibi gitmeseydi.
Evet aslında çünkü yemekleri gerçekten çok lezzetli ve güzeldi. Ali Usta'nın yani el lezzeti bambaşkaydı. Şu ankiler de güzel ama Ali Usta'nınki kadar değil.